Hazırlayın ekipmanları de. Sen bu kurguyu kendin yap Ozan.
Ameliyathane, dur dur.
Ozan sen bu kurguyu kendin yap, inandırıcı olsun. Malzemeler hazırsa hocam ben Ekin'den bahsetmiştim size.
Alo. Adnan Bey'le mi görüşüyorum? Ha, bağlar mısın Adnan Bey'i? Randevum vardı benim.
Çok güzel Ozan, inandırıcı olsun lütfen.
Ozan Bilgin Merter. Ozan.
Silmesin, silmesin, silmesin. Sakın yüzünü silmesin. Kız arkadaşın yüzünü siliyor.
Biraz acele etmesi lazım.
Yapma. Yapma lütfen, rica ediyorum. Bir saniye telefondayım. Bir sekreter telefondayım lütfen. Lütfen.
Bekle 2 dakika, bekle 2 dakika anlatacağım.
2 dakika bekle, anlatacağım. Vallahi 2 dakika beklemiyor musun ya?
Tamam Ozan, tamam.
2 dakika ya.
Ozan sus.
Ha alo. Biz şu anda size çok yakın durumdayız şu anda. Hani bahsettim, sabahleyin konuşmuştuk ya. Ben kız arkadaşımı getirecektim.
Ben problemli yerleri çizdim hocam deyin.
Problemli yerleri ben yani aklıma yatmayan, beğenmeyen yerleri, beğenmediğim yerleri çizdim ben hocam.
Hala konuştuğumuz gibi 5000 lira mı hocam deyin.
Hala 5000 lira mı?
Tamam hocam ben getiriyorum o zaman hastayı da.
Dur şey, narkoz ama.
Hocam getiriyorum, 10 dakikaya oradayız. 10 dakika, çok yakınız şu anda oraya.
Ameliyathaneye hazırlayın, geliyoruz hocam de.
Teşekkürler, sağ olun.
Ozan.
Ameliyathane hazırdır herhalde. Hazırlayın, hazır değilse.
Ver şunu.
Narkoz, markoz, anestezi.
Ozan.
Tamam o zaman geliyoruz hocam de.
Zaten siz onları hallediyorsunuz. <laughs> Ukalalık ediyorum, kusura bakmayın. <laughs> Heyecan var ya biraz, o yüzden. Tamam. Tamam, yapma, yapma. Lütfen çizme, lütfen.
Tamam.
Yüzünü siliyor hocam, ne yapayım de.
Ozan rezil et. Ozan sen.
Alo. Heh. Ayrıldınız mı hattan? Bir saniye, bir saniye. Birazını sildi, sorun olmaz değil mi? Orada siz devam edersiniz.
Tamam hocam, o zaman ben getiriyorum hastayı de.
Tamam, hemen getiriyorum, hemen getiriyorum. Tamam, tamam, bir saniye.
Ozan ben bir yere gitmiyorum.
Canım, canım tanıdık doktor.
Kız arkadaşını hastaneye gitmeye ikna et.
Tanıdık.
Sen git Ozan. Git.
Tanıdık.
Başını, omzunu bilmem neni aldır.
Yemin ediyorum tanıdık.
Beğenmiyorsan çek git Ozan. Beğenmiyorsan ayrılalım.
Yemin ediyorum. Ya ayrılmakla alakası yok. Ben de ayrılsam bile senin hayatının güzelliği için bu.
Beğenmiyorsan git. Ben zaten güzelim, gerek yok.
Ya tanıdık doktor, parayı o kadar 5000 ya yapma, silme bir saniye rica ediyorum ya.
Ozan suratımı ne hale getirdin?
Bir şey rica ettim sen hayatımda ilk defa ya.
Ozan bu kadar şeyi 5000 liraya yapmazlar. Sen saf mısın?
Ya yapacak tanıdık doktor diyorum, tanıdık.
Jennifer Lopez çenesi istiyorum.
Arkadaşım burnunu yaptı.
Adama söyledim. Adam bana parayı çıkarttı ya de.
Ya adama söyledim ben.
Ben tek tek saydım. Alındır, çenedir. Hepsini saydım. Jennifer Lopez çenesi istiyorum dedim de.
Sen ciddi böyle bir şey ayarladın mı?
Ben bütün ayrıntıları saydım adama bak. Yani yanak, burun şey, adam tanıdık 5000 liraya okey, para da çıktı adama.
Sen ciddi böyle bir şey ayarladın mı?
Jennifer Lopez çenesi 2000 lira biliyor musun sen de?
Ozan sen cidden böyle bir şey ayarladın mı? Bana cevap ver.
Jennifer Lopez çenesi 2000 liraymış, haberin var mı? Böyle tarifeler var. Gülüyorsun ama ciddiyim ya.
<laughs> Angelina
Ciddiyim bak. Jennifer Lopez çenesi var. Angelina Jolie dudağı var.
Selma Hayek alnı var mesela de.
Selma Hayek alnı var.
Selma.
Selma Hayek alnı.
<laughs> Selma Hayek mi?
Selma Hayek alnı.
1000 lira ama.
Ama ucuz, 1000 lira. Çok ciddiyim bak. Adamı aradım, ispatı burada. Görüyorsun. Cep numarası mı bu? Bu cep numarası mı? 2 saat konuştum.
Ozan kim bu aradın? Burada mı doktor? Sen cidden böyle bir şey ayarlamış olamazsın.
Ya adam uzman, adam uzman, adam uzman doktor.
O
Muayenehanesi, ameliyathanesi var.
hayat
Estetikte bir numara.
Adam estetikte bir numara.
olabilir ama sen niye bu...
Adam bu yakının bir numarası estetikte.
Ozan şu an suratımı ne haline getirdiğini bilmiyorum ve bu çıkmayacak.
Ya yine çıkıyor ya.
Senin canını okuyacağım ben.
Ver, ispatlayabilir miyim şunu? Verir misin ya? Al.
Sil hadi onu sil.
Bak şu anda bunu siliyorum ve siliyorum. Bak çıktı işte.
Benim suratımı silelim getir.
Ya tamam dur. Hayır doktor böyle istiyor.
Hayır, daha böyle doktora gideceğiz tabii.
Doktor böyle istiyor. Lütfen.
Ozan kalk.
Lütfen suratınla oynama lütfen.
Ozan kalk o zaman kalk. Ben doktora falan gidiyorum. Sen doktora gidiyorsun. Kendi istediğin gibi bir tane kadın bulabilirsin.
Ya lütfen rica ediyorum. Her şeyi ayarladım canım. Bebeğim ne olur yalvarıyorum. Her şeyi ayarladım ya. Her şeyi ayarladım.
Ya sen bana sormadan nasıl böyle bir şey ayarlarsın?
Ya sürpriz bu sürpriz. Lütfen her şeyi.
Neresi sürpriz Allah aşkına ya?
Lütfen rica ediyorum ya. Her şeyi ayarladım. Lütfen.
Ozan sen bana sormadan nasıl böyle bir şey ayarlayabilirsin?
Ya her şeyi ayarladım. Lütfen bak adam bekliyor.
Bu bana bir saygısızlık.
Geç kalırsak. Bak geç kalırsak her şey biter. Benim param da yanar. Biliyorsun ne kadar zor kazanıyorum parayı.
Ne yapacak adam sana? Ne yapacak adam bana ne yapacak?
Ya adam muayene edecek ve gereken yerlerini düzeltecek senin. Her şey hazır. Ameliyathane de hazır. Her şeyle hazır.
Göğüs yapıyor mu?
Ya kızım manyak mısın? Çizdiğim yerleri yapacak adam. Her şeyi yapacak.
Gerek yok, ben göğüs istiyorum.
Saçmalama. Tamam onu da yapar.
Yani ileride düşünüyordum öyle bir şey yapacaksa.
Onu da yapar. Hemen çıkmamız lazım ama hemen.
Sen parayı verdin mi?
Hesabı verir misin? Hesabı.
Parayı verdin mi sen?
Verdim. Hep ödedim. Hepsini ödedim.
Hayır bak Ozan.
Yemin ederim ben yanında olacağım. Yanında olacağım.
Ozan, kız arkadaşını bir şekilde kalkıp gitmeye kadar ikna edersen alıp yanımıza geleceksin ve 5000
Yanında olacağım. Yanında olacağım.
Doğum günü falan da değil.
TL senin olacak.
Yanında olacağım. Yanında olacağım. Tamam mı? Ben senin yanında olacağım. Tamam mı? Hesap için para versene. Nakit yok benim yanımda.
Çantamı ver.
Çabuk çabuk. Çabuk. Takside çağırdım çünkü. Hepsi ayarlı. Hepsi ayarlı ya. Hadi adam bekliyor. Ayıp olur ya. Adam o kadar indirim yaptı. Hadi hadi. Ver hadi. Hadi lütfen rica ediyorum. Hadi.
Harikasın Ozan.
Hadi hadi gel hadi.
Kız arkadaşın eğer kalkıp seninle giderse kız arkadaşını al ama önce bir tuvalete gidelim de.
Sadece bak sadece taksiye bile hiçbir şey yok, tamam mı?
Çok tatlı olacaksın de, müthiş olacaksın de.
Ya rezil et.
Çok güzel olacaksın. Çok güzel olacaksın, tamam mı? Çok güzel olacaksın, tamam mı? Hemen geliyorum, tamam mı? Yine ben patladım, heyecanla patladım hemen.
Bu korkunç halinden eser kalmayacaktı.
Beni niye ayağa kaldırıyorsun?
Bu korkunç halimden eser kalmayacak artık.
Kızı da getir. Ekin'i de getir yanımıza Ozan.
Korkunç halimden eser kalmayacak.
Ozan tuvalete git gel.
Gel gel yardım et, yardım et bana. Gel.
Ay Ozan git tuvalete gel.
Gel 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 yardım et bana. Kötü oldum, montumu vereceğim sana. Hadi.
<laughs> Yardım et bana diye tuvalete giderken.
Sileceğim tuvaleti.
Altıma yapacağım. Hayır. Gel.
Efendim, önce burnunuzdan mı başlamamızı istersiniz yoksa yanaktan mı? <laughs>
<laughs> Ozan harikasın ya.
Hoş geldin. Ozan süperdi, harikaydı.
Gerçekten harikasın. İkna etti yani, bravo.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hepsini biz söyledik Ozan'a.
Ekin Hanım siz de gerçekten çok seviyormuşsunuz Ozan Bey'i.
Biliyorsun değil mi? Yani
Yani çok güler yüzle karşıladınız.
hiçbirisi Ozan'ın gerçekten söylediği şeyler değildi.
Evet.
Hepsini biz söylettik.
Ayrıca yüzünüz de çok güzel. Hani <laughs> evet.
Hepsini biz söylettik. Gerçekten çok güzel bir kızsınız. Çok güzel maşallah.
Evet.
Hepsini biz söylettik. Onun hiçbir suçu yok.
Hepsini bir söyledik. Ozan Bey de yerine getirdi.
Yok Ozan'ın saçmalamaları <laughs> normal bir şey ama hani bu kadar da
Tabii tabii bu
Bu kadar da değil
estetik
kadar da.
diyorsun.
beğenmiyor.
<laughs>
Ya. 5000 lira kazandınız bizden.
5000 lira kazandınız.
Bunun için mi?
Artık <laughs>
5000 <laughs> neyse iyi para.
Ama hayır sadece...
<laughs>
Ameliyat yaparız. <laughs>